Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem. Muhterem arkadaşlar, bugünkü dersimizin konusu Kadir Gecesi'nin önemi hususunda konuşacağız. Önce Allah Celle Celaluhu buyurur ki, bana itaat ediniz ve isyan etmeyiniz. وَابْتَغُوا اِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ diyor. Bana gelebilmeniz için bir yol arayın, bir vesile arayın. Bildiğiniz gibi Cenab-ı Hak yaratanımızdır. O zamandan mekandan münezzehtir. Biz ondan çok uzağız. Ona gidebilmemiz için bir yol, bir vesile aramamız lazım. Cenab-ı Hak o yolları, o vesileleri bize bildirmiş. Bütün peygamberlere bildirmiş ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme de bildirmiş. Bana gelebilmeniz için şu, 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 şu işleri yapmanız gerekir. Aksi takdirde perişan olursunuz. Gelemezsiniz. Vesile dendiği zaman önce Kabe bir vesiledir. Hatta Kabe'nin mekanı Cenab-ı Hakk'ın nazargahıdır. Cenab-ı Hak oraya nazar ediyor. Onu bize bir vesile tayin ediyor. Buraya gelerek bana yaklaşırsınız. Kabe, Cenab-ı Hak bir şeyi vesile ederken de onu birçok nedenlerle üstün kılmış oluyor. Kabe neden böyle üstün oluyor? Evet, Cenab-ı Hakk'ın nazargahı. Ama bir de melekler oraya tavaf ediyor. Devamlı olarak orada ibadet ederler. Hazreti Adem orayı tavaf eder. Bütün peygamberler oraya tavaf ederler. 7 defa Kabe süreci sona eriyor, tekrar başlıyor. 7 şevt o 7 süreci, 7 devreyi ifade eder.
Orada devamlı olarak ibadet edildiği için Peygamber Efendimiz buyuruyor, şerefu zaman vel mekan bima fihi. Zaman ve mekanın değeri o zamanda, o mekanda işlenenlere bağlıdır. Onlarladır. Onlar neler orada işlenmiş, onunla değer kazanıyor. Neler orada kötülük, ne gibi kötülükler işlenmiş, orada değerini kaybeder. Böylece Kabe değerli olmuştur. İşte Cenab-ı Hak buyuruyor ki orada bir rekat namaz diğer yerlerde kılınan 100.000 rekat namazdan üstündür. Vesile. Onu vesile edinerek bana gelen. Bu tamam. Bu Kadir Gecesi olsun. Namaz da bir vesiledir. Bütün peygamberler namaz kılmış. Melekler, peygamberler, Peygamber Efendimiz buyuruyor, Nahnu'l enbiya ve ahya'un fi kuburina nusalli. Biz peygamberler diriyiz, kabirlerimizde namaz kılıyoruz. Namaz bir vesiledir. Secde bizim Allah'a en yakın olduğumuz yerdir. Çünkü biz ne kadar dünyayı bırakırsak o kadar yükseliriz. Yükseldikçe Allah'a yaklaşmış oluruz. Peygamberler, evliyalar Cenab-ı Hak'tan bir şey istemek istediğinde önce secde ederler. Secdeden sonra ya secdenin içinde dua isterler, yalvarırlar, Cenab-ı Hak'tan isterler veyahut da secdeden sonra. O da bir vesiledir. Bu Kadir Gecesi de bir vesiledir. Ramazan bir vesiledir. Ramazan niye bir öyle değerli kılınmış? Bütün peygamberler oruç tutmuştur. Öylece değerli bir ibadettir. Ayrıyeten Ramazan ayında Kuran nazil olmuş. Cenab-ı Hakk'ın kelamı olan Kuran gelmiş. Ondan değer kazanıyor. Kadir Gecesi Ramazan'ın bir gecesidir. Yani her ne kadar biz Kadir Gecesi demiş olsak bile Ramazan demektir. Ramazan'da Kur'an-ı Azimüşşan Kadir Gecesi'nde Levhul Mahfuz'dan bizim üzerimizdeki olan göğe bir bütün olarak iner ve ondan sonra 23 sene parça parça bölüm bölüm Hazreti Cebrail vasıtasıyla Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gelir. Değeri Kur'an-ı Azimüşşan'ın Levhul Mahfuz'dan O gecede bir bütün olarak üzerimizdeki göğe indiğindendir. Böylece o gece bundan değer kazanmış oluyor. Gece için biz ibadet etmiyoruz. Biz Allah için ibadet ediyoruz. Ama Kadir Gecesi nedir? Bir vesiledir. Biz Kadir Gecesi'yle bizim işimiz yok. İşimiz kiminle? Cenab-ı Hak'la. Cenab-ı Hak bu geceyi değerli kılıp işte bu gecede bana bunu vesile edinerek, inanarak sadece benim rızam için ibadet ederseniz bir önceki seneden o güne kadar işlemiş olduğunuz bütün günahlarınızı silerim buyurur. Değerli arkadaşlar, aslında Kadir Gecesi'nin değeri bir sure-i celile ile beyan edilmesi bize yetiyor. Bakınız, hiçbir şey tek bir sureyle beyan etmiyor. Kadir Gecesi'ni Cenab-ı Hak bir sureyle beyan ettiği gibi Duhan suresinin 4 tane ayetiyle de Kadir Gecesi'ni beyan ediyor. Yani Cenab-ı Hak nazari dikkatimizi Kadir Gecesi'ne çekiyor. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu bildiği için buna çok önem veriyor. Aşırı derecede buna önem verir. Bakınız, İbn Mes'ud radıyallahu anh bir rivayette Muaz bin Cebel, bir rivayette başka çeşitli rivayetler var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın ilk 10 gününde itikafa girer. Daha sonra son ortancı 10 gününde itikafa girer. Daha sonra bir gün koşak, yani çok süratli bir şekilde ashab-ı kirama gelir. Cenab-ı Hak Kadir Gecesi'nin hangi gün olduğunu kendisine gösterir. Ki bütün günahların affolunduğu o geceyi kendisine gösterir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu ashabıma anlatayım diye çok koşarak, süratli, yani koşarak değil, süratli. Muaz bin Cebel veyahut İbni Mesud, yani İbni Abbas, bunlar rivayetler değişiktir. Bunlar diyorlar Resulullah'ın öyle süratli bir şekilde geldiğini hiç biz görmemiştik. Gelir ki ashaba diyecekler, işte Kadir Gecesi bana gösterildi, falan gecedir. O gecede böyle ibadet edin, bütün günahlarınız silinsin. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle gelirken İki kişinin birbirlerine bağırıp çağırdıklarıyla karşılaşıyor. Onlar da Resulullah'ın geldiğini gördükleri halde birbirlerine bağırıp çağırdıklarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlarla ilgilenir ve dolayısıyla bu gecenin hangi gece olduğunu unutur. Aslında bunda hikmet var. Cenab-ı Hak bunu unutturur. İşte bunu vesile ediyor. Ancak nazari dikkatimizi başka bir şey çekiyor. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak diyor ki, buyuruyor ki, Ya eyyühellezine amenu la terfa'u asvâtekum fevka savtin nebiyyi ve la teceru lehu bil kavli ke cehri ba'dikum li ba'din en tahbete a'malukum entum la teş'urun. Siz birbirinizle bağırıp çağırıp konuştuğunuz gibi yüksek sesle Peygamber Efendimizin huzurunda konuşmayınız. Cenab-ı Hak bunu ne diyor? Ama Peygamber Efendimizin yanında konuştukları gibi ne oldu? Resulullah unuttu. Kim zarar etti? Biz zarar ettik. Gerçi Cenab-ı Hakk'ın hikmeti oydu ama nazari dikkatimizi biz buraya, bu hususa, Resulullah'ın huzurundaki konuşma hususuna çevirmek üzere onu da sebep yapıyor. Onu da sebep yapıyor. Cenab-ı Hak Hazreti Adem'i cennette bırakmayacaktı. Ama şeytan oraya girip de onları aldatıp da o meyve yedirdikleri gibi işte sebep ne oldu? Onlar o ağaçtan yediler diye ondan sonra cennet hülleleri düştü, çırılçıplak kaldılar, onları tutup cennetten attılar. Ama esası Cenab-ı Hakk'ın programı o. Cenab-ı Hak öyle programlandırmıştır. Cenneti gösterecek belli bir süre sonra böyle suç işleme, işlediği zaman atılırsın bak. Bu sefer suç mu işledin? İşte size atıyorum. Bize bir ders olsun diye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize Kadir Gecesi'nin gününü belirtecekti. Süratle geliyordu ama iki tane ashab-ı kiram birbirleriyle bağırıp çağrışırken Resulullah onlarla ilgilenip unutuyor. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Süratle geldim, size bunu anlatacaktım. Ancak böyle birbirleriyle bağırıştıklarını görünce onlarla ilgilendim ve unuttum. Fakat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki siz Kadir Gecesi'ni Ramazan ayının son 10 günlerinin gecelerinde arayın. Bir görüş bu. Bir rivayet bu yani. Bir şekilde rivayet edilmiş. İkinci rivayet, siz Kadir Gecesi'ni Ramazan ayının son 10 günün tek olan gecelerinde arayınız buyurur. Bir şeyde de buyururlar ki Ramazan ayının 29. gecesi. Ancak Bu Kadir Gecesi'nin bilinmemenin hikmetine Ashab-ı Kiram'da birçok kitaplarda beyan etmişlerdir. Niye? Gaye bir insan hatta Ramazan'ın başından sonuna kadar Kadir Gecesi'dir diye rivayet var. Hatta Ramazan'ın son 15'inden sonra Kadir Gecesi'ni arayın rivayet var. Ramazan ayının her gecesini ihya edebilmemiz için Cenab-ı Hak o geceyi gizliyor. Siz eğer o geceyi bulmak istiyorsanız biraz da çaba harcayınız. Biraz da uğraşınız. Nasıl yapacaksınız? Ramazan'ın başında her gece, her gecesini ihya ederek Kadir Gecesi'ni aramanız en uygunudur. Ama her gecesinde yapmadınız Ramazan'ın son 15 gününde. Olmadı mı son 10 gününde her gecesini ihya ederek Kadir Gecesi'ni arayınız gayet. Hatta bazı evliyalar diyor ki her geceyi Kadir, her gördüğümüzde Hızır bilelim. Yani bir Müslüman her geceyi Kadir bilecek ki yani ha böyle bir değerli, değerli böyle gecedir. Bu geceyi ihya etmem gerekir. Öyleyse bu gece de Kadir Gecesi olabilir. Öyleyse bu geceyi de ihya edeceğim. Böylelikle senenin küllisinde Kadir Gecesi gibi her gecesini ihya etmeye uğraşmışlardır. Şimdi Kadir Gecesi bir sure-i celile ile beyan buyuruluyor. Hatta ikinci surede Duhan suresi 4 ayet ile Kadir Gecesi'ni Cenab-ı Hak bize beyan buyurur. O birinci sure nedir? İnna enzelnahu, Cenab-ı Hak diyor biz Kur'an'ı gönderdik fi leyletil Kadir. Kadir Gecesi'nde gönderdik. Kadir Gecesi'nde Levh-i Mahfuz'dan üzerimizdeki olan göge, Beytül İzzet'e gönderdik. Böylelikle Kadir Gecesi'nde Kur'an nazil olduğu için bu geceye de böyle önem verilmiştir. Kadir Gecesi'nin kadrini bilelim. Bir zaman zannımca bu hadisi okumuştum.
Ramazan ayının her gecesinde hayatındayken Ramazan ayına önem vermiş, saygı duymuş. Fakat hasbel beşer olarak günahkar olarak ölmüş. Kabir azabını çekenlerden 600 bin kişiyi affeder. Beraat eder Cenab-ı Hak. Bu gecenin yüzü suyu hürmetine. Her gece. Ama Kadir Gecesi'ne gelince Ramazan ayının başından o güne kadar ne kadar insanlar kabir azabından beraat edilmiş, kabir azabından kurtarılmış, kurtulmuş, o kadar insanları da bu Kadir Gecesi'nde affeder Cenab-ı Hak. Böylece, çünkü neden? Bu gecede Kur'an-ı Azimüşşan nazil olmuştur. Kur'an-ı Azimüşşan lafız değil. Kur'an-ı Azimüşşan şu bildiğiniz iki cilt arasındaki kitap değil. Kur'an-ı Azimüşşan Cenab-ı Hakk'ın Zat-ı Zülcelal ile kaim, kadim olan konuşmalarıdır, kelamıdır. Cenab-ı Hak buyuruyor: İnna enzelnahu fi leyletil kadir. Biz onu Kadir Gecesi'nde gönderdik. Ve ma edrake ma leyletul kadir. Ya Muhammed, Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bilmiş değilsin. Millet sanıyor ki biz Peygamber Efendimiz'e saygı duyduğumuz zaman sanki onu ilahlaştırmış. Yanlış. Allah Celle Celaluhu buyuruyor: Etiullah ve ona saygı duyurun. Bak siz onun yanında sesinizi yükselterek konuşursanız haberiniz olmadan bütün ibadetleriniz yok olur. Bu Allah içindir, Allah'ın emridir. Ama Peygamber Efendimiz de Cenab-ı Hakk'ın karşısında küçüktür. Bize karşı ne kadar büyük desek o kadar büyüktür. Ama Allah'a karşı da küçüktür. Cenab-ı Hak ve mâ edrake mâ leyletul kadir. Ya Muhammed, Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bildiğin değildir. Sen bilmemişsindir. Leyletul Kadri, Kadir Gecesi hayrun min elfi şehrin. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Ne demek? Peygamber Efendimiz'e birileri geliyor, diyor ki işte Beni İsrailoğullarından iki tane adam 82 yıl gecesini oruç, gündüzünü de cihatla geçirmişlerdir. Resulullah benim ümmetimin ömürleri kısa, benim ümmetim bunlar kadar sevap kazanamaz, üzülür. Cenab-ı Hak Resulullah'ın bu üzüntüsünü gidermek için bu geceyi ikram ediyor. Ya Muhammed diyor, üzülme. Onların o şekilde ibadet ettiklerinde onlar etmişler tabii. Ama senin ümmetin onlardan geri kalmaz. Ben onlara böyle bir gece ihsan ediyorum. Bu gecede ibadet eden kişinin ibadeti onların o 82 yıl içerisinde gecesini ibadetle, gündüzünü de cihatla geçiren insanların ibadetinden daha büyük, daha üstün bir sevap veriyorum. Onlardan daha hayırlı. Tenezzelül melâiketu ve ruhu fiha. Aslında bu gecenin böyle üstün oluşu önce Kuran bu gecede nazil olduğu için üstün olmuş. Bir. İkincisi, tenezzelül melâiketu ve ruhu. Melekler Hazreti Cebrail ile birlikte enerler o gece. Bi izni Rabbihim, Rablerinin izniyle inerler. Min kulli emri, her husus için. Aslında Duhan suresinde Cenab-ı Hak buyuruyor. Bu gece bir yıllık yapılacak işler bile bu gecede kaydedilir. Değerli arkadaşlar, dikkat edelim. Bu Ramazan ayında biz eğer iyilik yaparsak gelecek sene Ramazan ayına kadar o iyiliğimizi rahatlıkla sürdürebiliriz, yapabiliriz. Eğer bu Ramazan ayında iyilik yapmaz, oruç tutmaz, namaz kılmaz, ibadet etmezsek gelecek seneye kadar da öylece perişan bir şekilde gelir gideriz. Çok zor olur. Tevbe bile zor olur. Tevbe dahi önce Ramazan bir yıllığın temeli, esasıdır. Bu Ramazan melekler iniyor, bir yıllık adamın programını, yapacaklarını, edeceklerini, onlara verilecek olan sevabı kaydederler. Hatta ölenleri, ölecek olanları, doğanları bu gecede kaydederler. Biizni Rabbim. Selam. Bu gece barış gecesidir. Veyahut da selam. Bu gece o melekler geziyor. Nerede bir yerde ibadet ediliyorsa hemen geliyorlar oraya, ona selam veriyorlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinde olsun. Siz burada Allah'a ibadet ediyorsunuz. Melekler, Cebrail aleyhisselamla beraber. Geçen bir yerde gördüm. Melekler geceleyin bir evde ışık yanıyorsa orayı ziyarete koşuyorlar. Burada ibadet ediliyor. O ibadet edenlerin üzerinde bir ışık göğe kadar çıkıyor. Melekler bunu görüyor ve bunu seyretmeye geliyorlar.
Bu Kadir Gecesi'nde de bunlar inerler, her eve uğrarlar, her ibadet edenlere gelirler. Fakat biz onları görmeyiz. Onlar bizi görür. Min kule selam. Hiye bu olay, Kadir Gecesi'nin bu olayı hatta metla'il fecr. Fecir imsak atıncaya kadar böyle devam eder. Böylece melekler iniyor ve bu sevap da o zamana kadar devam eder. Yani biz burada bir ibadet ediyorsak, bir ibadetimiz 1000 ayda yaptığımız ibadetten daha hayırlı, daha üstün. Ne kadar hayırlı onu da demiyor Cenab-ı Hak. Ne kadar hayırlı. Yani buradan ta Mekke'ye kadar hayırlı. Ve Arş-ı Ala'ya kadar hayırlı. Onu Cenab-ı Hak kendine bırakıyor. Cenab-ı Hak buyuruyor ki "Es-savmu li ve ene eczi bihi." Oruç benim içindir. Onun mükafatını ben veriyorum. Onun sevabını kimseye bildirmiyorum. Ne bir peygambere ne de bir meleke. Cenab-ı Hak hüsnü tesirini halk eylesin. Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun. Kadir geceniz mübarek olsun. İnşallah, inşallah tekrar söylüyorum. Ayın 21'inden 23, 25, 27, 29 bunlara önem vereceğimiz gibi diğer ayın 20, 21, 10, son 10 günlerini de Kadir Gecesi'ymiş gibi ihya edelim ki onu yakalayalım. Yani her ne kadar diyor ayın 15'inden sonra olabilir, Ramazan başında, ama genellikle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Kadir Gecesi'ni son 10 günlerde arayınız. Bazen de Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 günlerin tek olan gecelerinde arayınız buyuruyor. Böylelikle bu 10 geceyi, 10 günü ibadetle geçirelim. Gecelerini Kadir olarak bilelim. Böylece Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmaya çalışalım. Gelecek seneye kadar programımızı da düzgün bir şekilde düzenleyelim. Çünkü melekler düzenliyor. Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun. Cenab-ı Hak ümmeti Muhammed'i bu virüs belasından kurtarsın. Özellikle ülkemizin birlik ve beraberliğini bozmasın. Birlik ve beraberliğini bize nasip eylesin. El Fatiha.